Merhaba arkadaşlar, bugün ben size mangal yapacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Asel Duru ile birlikte size söz verdiğimiz gibi mangal yapacağız. Allah Allah, bu kız neler getirmiş buralara, bakar mısınız? Pizzamızdan mangalımıza. Asel Duru, bunun içinde neler var böyle? Neler koydun buraya? Aa, koltukta atlıyor muyuz hiç anneciğim? Gel bakalım, gel gel gel. Hemen gel, arkadaşlara neler koydun, neler hazırladın bakalım. Dım dım.
Bak.
Dım dım. Bakalım neler var. Wow, mikseri ne kadar getirmiş arkadaşlar. Bakalım bu sepetin içinden neler çıkacak şimdi, merak ediyor musunuz?
Bak.
Duru, merak ediyor musun sence arkadaşların?
Merak ediyorlar.
Bakalım bu sepetin içine neler doldurmuş ya. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Kesme tahtası ve mikser çıktı şu anda. Bakalım başka neler var. Burada sanırsam bir meyve sepeti var, değil mi?
Derine koy.
Tamam, meyve sepeti. Bunlar pizzanın aparatları. Buraya koyalım. Şurada mangal setimiz, pizzamız.
Buraya koydum. Anne bu şu yanmasın diye buraya koydum.
Efendim anneciğim.
Bak alta.
Hmm, orada sıcak tutuyor değil mi?
Evet.
Tamam o zaman hadi bakalım.
Aa,
Şöyle yapalım. Aa, buraya ne taktın sen?
bunu taktı.
Rüzgar gülü takmışsın. Döndür bakalım. Huu, üfle. Of. <laughs> Dur bir de ben üfleyeyim mi? Ama nasıl çekeceğim ki üflerken? Dur ben elimle yapayım böyle. Uuu, döndürdüm. Hadi sen üfle. Tamam neyse, başın döner. Bir adet rüzgar gülümüz var arkadaşlar. Onu balkona koyalım anneciğim, olur mu?
Anne bak.
Heh. Wow, çok güzel oldu. Bunu balkona koyalım, tamam mı? Balkonda çok güzel olur. Evet, başka nelerimiz var? Makarna mı? Makarna da mı koydun sepete? Sana helal olsun. Makarnamız var. Hadi tek tek göster bakalım anneciğim. Ben hem çekip hem çıkartamıyorum.
Arkadaşlar yumurtamız var. Helal olsun.
Yumurtamız var arkadaşlar. Evet.
Şuradan
Evet, yumurtamızı buraya, yumurta kabımıza koyuyoruz. Duru bütün mutfağını buraya getirmiş anladığım kadarıyla.
pasta.
Pasta. Nerede pasta altlıklarımız, tabaklarımız nerede? Çıkar bakalım. Neler çıkacak o arabadan?
Oo!
Wow, çatal kaşıklarımız. Evet.
Tencere.
Tencere. Tencerenin içinde ne var?
<laughs>
Makarna. <laughs> Tamam, makarnayı pişiririz. Bunu da böyle koyalım. Hı, evet, başka neler çıkacak? Çıkart bakalım.
Yumurta.
Yumurta, bunun içinde ne var? Yumurtanın içinde yumurta var tabii arkadaşlar. Ne olacak? Şunu yumurtanın yanına koyalım.
Üzüm suyu.
Üzüm suyu dökülmemiş mi üzüm suyun oraya? Tamam. Hava çok sıcak. Bu sıcakta çok güzel içeriz bunu. Tamam mı anneciğim?
Tamam, sen iç, ben ben içmeyeceğim.
Ellerine sağlık.
Ben senin için yaptım.
Benim için mi yaptın ya seni? Seni, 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 seni yiyeceğim seni. Heh, hadi bakalım, çıkart bakalım başka neler var. Ay, bir sürü şeyler getirmiş, şu hale bak. Biz burada mangal mı yapacağız, başka şeyler de mi yapacağız anlamadım ki.
Oo!
Bardak.
Oo, inşallah başka bardak daha koymuşsundur. Ya ya sen sen var ya sen. Sen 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 sen. <laughs> Sen var ya sen, akıllı kız seni.
Tutsana bunu.
Şöyle yapalım. Çıkart anneciğim onu direkt. Heh. Çıkart. Evet.
Oo.
Oo, cookie hamuru mu o yoksa?
<laughs> Evet.
Ya sen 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 sen, sen, sen.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım daha neler çıkıyor arabamızdan. Cookie hamurumuz bile var ya. İnanmıyorum. <laughs> Şimdi tipine bakın. Wow, bir yumurta daha. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
İki. Wow, elmalı turtalar. İnanamıyorum. Bu nasıl güzel bir elmalı turta. Tamam tamam gel, mıncıklamayacağım seni, gel. Evet, elmalı turtanın altına tabak gerekiyor. Pastamızın altına tabak gerekiyor. Böyle yere koyamayız bunları. Evet, pasta için de ver bakalım. Arkadaşlar mangal, mangaldan sonra tatlı, çay, ne isterseniz var. Gelin bakalım, gelin. Hı. Evet anneciğim, başka?
Şuraya.
Oraya mı koyalım? Tamam, tatlılar bir arada dursun. Tencereye koyalım buraya.
Bir tane de.
Hadi bir tabak daha o zaman. Ver onu tutayım. Hı. Bir tabak daha koyalım oraya. O küçük, bu bunun tabağı. Hı. Büyük tabak var orada, yeşil bak. Bravo, bravo. Meyve suyu. Bu ne suyu peki? Hı?
Mişli suyu.
Vişne mi? Sen mi yaptın? Organik mi?
Evet.
Çok severiz organik vişne suyu. Evet. Peki bu?
Çakal.
Aa, çatallarımız neredeydi? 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 Buradaydı. Duru.
Bir tane de çakal.
Dur, bir şey söyleyeceğim sana. Şunun altlığı yok mu? Mutfakta mı bıraktın onu?
Bir şey olmuyor.
Bir şey olmaz mı? Öyle mi olacak?
Evet.
İyi tamam, ben öyle içerim o zaman. Ne yapayım? Sen şimdi pembe isterim diye tutturursun. Heh, bunlar da tabaklarımız.
Bir tane de tabak.
Evet, bir tabak daha var arkadaşlar. Hı. Ne var orada? Ne var orada? Ne var? Söyle bakalım. Söyle, söyle, söyle.
Hayır. Hayır.
Çıkart artık. Ne saklıyorsun orada? <laughs> Wow, wow. Peki o dondurma kimin? Kim yiyecek onu? Ben mi yiyeceğim ya? Ya annem, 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 annem. Tamam, hadi bakalım. Başka neler varmış? Hı.
Oh.
Tamam, yıkılsın, bir şey olmaz.
Evet.
Şu cookie'nin üstüne koyalım onu da. Burada meyve suyumuz var arkadaşlar. Bakın.
Bu ne?
Tamam, bu neymiş? Bu ayran. Tamam mı?
Ayran.
Ayran olsun bu da. Heh.
Ayran.
Onu ayran ilan ettik.
Bir
Evet, bitti. Arkadaşlar size söz verdiğimiz gibi bugün aslında biz mangal günü ilan ettik ve mangal videosu çekmeye karar verdik ama Duru böyle bir araba hazırlamış bizim için. Şimdi Asel Duru mangalı anladım. Bu mangalı yapacağız, sen ve ben mi yiyeceğiz sadece?
Evet.
Yoksa bebeklerimizi alalım mı? Ela'yı da alacak, alacaktık.
Aa, unutmuşum.
Koş ya koş, Ela'sız olur mu? Arkadaşlar gidelim de Ela'mızı alalım.
Canım Ela.
Bakar mısınız? Burada bir tek ikimiz yersek kokar.
Canım Ela benim.
Bak sen geri mi geldin? Yürüsene Ela'yı almaya.
Canım Ela.
Ah, Ela'mızı almamış. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ela, sen açmasın mangal yapacağız dedim.
Hah.
Unutmuşum.
Işığımızı da yaktık. Aferin sana. Nerede onun bandanası nerede? Aa, ama Zeynep'le Öykü de orada. Biz o arabayı alalım direkt. Gel gel. Gel o yataklarını alalım direkt. Bak şimdi koy onu oraya. Koy buraya. Ha, elinde mi götüreceksin? Tamam, elinde götür, kızları ben alırım. Evet arkadaşlar, pusetlerini aldık. Işığı da kapattı Asel Duru. Sana bravo. Evde yanmayan böyle e, yanmayan diyorum. Bulunmadığınız yerdeki ışıkları kapatıyor musunuz arkadaşlar? Kapatın. Gereksiz ışıkları, gereksiz suları kapatıyoruz. Tamam mı? Evet, bebeklerimiz de geldi.
Ela sen açmasın mangal yapacağız.
Ay, zaten çok güzel kokular geliyordu ya. Siz mi yapıyordunuz mangalı? Tabii ki de yeriz değil mi kızlar? Öykü, Zeynep. Yeriz, yeriz tabii ki. Hmm, kokuya bak, çok güzel. Oo, Duru Reis. Kolay gelsin, kolay gelsin. Sen sevdin bu mangal işini ya, değil mi?
Mangal yapıyorum.
Oh, mis gibi kokular geliyor arkadaşlar. Ay, acıkan varsa gelsin valla. Gelsinler mi Duru? Hı? Arkadaşlar, seni izleyen arkadaşlar gelsinler mi mangal yemeye? Gelsinler.
Ela üfle bakayım.
Kız o nasıl üflesin, onun nefesi yetmez ona. Hadi hadi, çok acıktık.
Ela üfle.
Çok acıktık, çok acıktık. Mangal vakti, çok acıktık. Evet. Ay, niye bağırıyorsun kız? Kulağım çınladı.
Yanacak. Yanacak.
Yanmasın yanmasın. Kim ne yiyecek bakalım?
Tabak.
Duru ben sana tabak vereyim.
Tabak.
Kim ne yiyecek? Bak şimdi ne yap biliyor musun? Köfteleri bir yere koy, sosisleri bir yere koy, biberleri bir yere koy. Tamam mı?
Tamam.
Aynen öyle tabak yapalım bu sefer.
Oy.
Herkese ayrı ayrı tabak yapmayalım. Kalabalığız arkadaşlar. Kim ne yemek istiyorsa alsın yesin vallahi, değil mi Duru? Ayrı tabak yapmayalım demiştim anneciğim. Tamam hadi istediğin gibi yap. Tamam, mangal senin mangalın ya. Pizzamız da soğumasın diye alta koymuştuk arkadaşlar. Pizzamızı da şöyle çıkartalım. Ne oldu be? Aa, garip garip hareketler. Kız niye alıyorsun pizzayı? E pizza yemeyecek miyiz?
Bu da olsun.
Ne?
Elleme.
Niye? Aa arkadaşlar gördünüz mü? Pizzayı aldı sakladı oraya resmen. E ben yiyeceğim ama pizza.
Elleme.
Ama neden? Pizza yemeyecek miyim ben?
Evet.
Hmm.
Elleme ama. Ben sana vereceğim.
Kameranın içine girdin anneciğim.
<laughs> Sarılacağım, sarılacağım.
<laughs> Tamam hadi hadi. Sarılırken ama e, arkadaşların görmez ki. Tamam hadi gel sarıl o zaman, ben pizzayı çekeyim. Hey, dur bana sarılıyor.
<laughs> El bu el
<laughs> Hadi bakalım. Kız tabak tabak yapma. Kimin ne istediğini bilmiyoruz. Ortaya koy diyorum sana. Dinlemiyor arkadaşlar. Beni hiç dinlemiyor. İyi tamam hadi ortaya sen.
Bu biber acı değil.
Tamam hadi ortaya koyuyor. Ortaya masa hazırlıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Tatlısından tuzlusundan her şeyi koyacağız şimdi. Bugün bu masada yasak yok. Herkes istediği her şeyi yiyebilir.
Anne, anne ikisi de acı değil.
Evet hadi bakalım. Hı. Tamam sen gene beni kandırıyorsun bence ama neyse bakalım hadi. Ben artık ne varsa koyuyorum bu masaya. Bakalım burada üzüm suyumuz da varmış arkadaşlar. Üzüm suyu isteyen alabilir. Burada makarnamız varmış. İsteyen tabağına makarna alabilir. Hatta şu tabakları şöyle açayım. İsteyen alsın bakalım. Şurada meyve suyumuz var mangalın yanına. Hmm, mis gibi. Bu da peynirli makarna olsun böyle. Peynirleri içine atalım. Evet Duru'cum. Şurada meyveler var. Meyveleri artık en son yemek saatinden sonra. Şuraya koysana bebeğim.
Koy.
Bak dökülüyor. Kalabalık yapma. Heh, biberi de buraya koy. Evet ama iki iki olsun.
Hayır.
Bir tane kaldı o tabakta. Duru dökülüyor anneciğim. Aa, bak beni dinlemiyorsun boşu boşuna.
Tamam.
Heh, koy. Herhangi birine koy bakalım. Böyle rahat rahat olsun. Kızları da oturt bakalım yanına. Ya çılgınsın ya. Vallahi çılgınsın. Koy koy, masayı kurduk buraya. Burada yiyeceğiz. Yer sofrası kurduk arkadaşlar. Heh. Ketçaptır, mayonezdir. Heh, koyduk vallahi. Burada ayran da var. Bakın meyve suyu, ayran.
Ela ben hazırım.
Oturt anneciğim güzelce. Tamam mı?
Ay bu ne kadar güzel bir kahvaltı ya.
Kahvaltı değil bu. Bu akşam yemeği. Bakın akşam oldu.
Aa.
Evet akşam oldu. Size mangal yaktık arkadaşlar. Değil mi Duru? Değil mi kız? Kime söylüyorum? Ay bebeklerle uğraşmaktan cevap veremiyor kızcağım.
Aa. Aa, nasıl koku geliyor.
Ne yapsın?
Açlıktan ölmek zorundayım.
Aa çok mu acıktın? Öykü.
Evet çok acıktım. Sabahtan beri annemden pa,
Yemek.
yemek istiyordum.
Tamam tamam hazırladık. Hadi dur Zeynep'i de al bakalım. Koy Zeynep'i de bakın. Yer sofrası kurduk vallahi bugün.
Aa, bu, bu nasıl bir koku ya?
Hmm, mis gibi. Beğendin mi Zeynep kokuyu? Beğendin mi kokuları?
Evet beğendim ya. Ne, ne kadar güzel Demek ki hatırlamışsın. Zahmet etmeyin ya.
Hadi hadi afiyet olsun, seni bekliyoruz. Gel otur da bir güzel başlayalım yemek yemeye ya. Değil mi Duru?
Zahmet etmediniz.
Aman yok canım, ne zahmet. Hmm, şimdi mis gibi yemekler yiyeceğiz. Ay bunlar da üç yüz kumrular, hiç ayrılamıyor birbirinden. Rahat rahat otursanıza. Neyse öyle otursunlar. Güzel gözüküyorlar buradan. Tamam Duru.
Ben burada oturacağım.
Ama o çok geride kaldı. Biraz önceki gibi koy. Tamam hadi. Koysun değil mi arkadaşlar? Biraz önceki gibi güzel gözüküyordu.
Ay.
Oh. Heh, tamam. Hadi bakalım. E pizzayı koymadın çocuğum. Koy pizzayı da ortaya. Herkes eline alsın yesin. Ketçapımız, mayonezimiz dökülmüş. Heh. Koy bakalım onu da. Ay bakar mısınız şu masanın şenliğine? Ay yok yok masası resmen.
Al bakalım Zeynep.
Hmm, mis gibi Asel Duru, ellerine sağlık. Çak kız gel. Gel çak. Gel gel çak. Hadi çak artık. Çak sana. <laughs> Tamam hadi bakalım. Çakmadı bana, gördünüz mü? Ay bu masada bir zombi var. Kış kış. Kış zombi geliyor. Kış kış kış. <laughs> Ay normale dönmezsen seni pizzaya çeviririm. <laughs> Tamam hadi bakalım yemek yiyeceğiz. Hadi hadi. <laughs> Hadi bakalım hadi. Arkadaşlar bu ne yapıyor ya? <laughs> Hadi Duru şımarma, çok acıktık. Hadi bakalım. Bak kızları duydun Asel Duru. Senin karnın tok tabii. Tok ağırlamak zor oluyor valla.
Oh.
Ay ben ilk önce arkadaşlar valla dayanamıyorum pizzaya.
Al Ela.
Ben pizzayı çok seviyorum.
Ela. Ela bu senin.
Teşekkür ederim Duru.
Başka tabak yok mu?
Ben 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 pizza istiyorum. Hülya çok güzel yiyor Duru. Duru bana pizza verir misin? Aa Öykü istiyor anneciğim.
Al bakalım.
Ay afiyet olsun Öykücüğüm. Teşekkür ederim.
Ben bir yandan sana yedireyim. Al bakalım.
Hı. Aa biber verdin. Dur biber yiyor mu Ela?
Al bakalım.
Aa, ağzım yandı ama Duru.
<laughs>
Zaten karnım açtı. Neden böyle bir şey yaptın? Küstüm sana. Ha?
Oy Ela'cığım, şaka yapmak istedim. Özür dilerim.
Ay Ela yandın değil mi ya? Çok yandım. Duru bir daha yapma tamam mı anneciğim? Tamam Ela'cığım artık şaka yapmak istemiş. Olmuş oldu olan yani. Ne yapalım değil mi Duru? Bir daha yapmayacak Duru. Hadi.
Hadi şu suyu veriyorum. Açayım.
Ay üzüm suyu. Hmm, tatlı tatlı ne güzel olmuş Duru. Sen de insanın gönlünü nasıl alması gerektiğini biliyorsun valla. Ay hiç de kıyamaz Ela'sına. Oo elmalı turtalar falan. Tamam Duru Duru elmalı turta verme daha. Daha verme. Önce yemek yesin ondan sonra tatlı, tamam mı? Evet bugün masamızda hiç yasak yok. İsteyen herkes her şeyi yiyebiliyor arkadaşlar.
Ela sosis.
Ama önce yemek. E bana köfte var mı? Hı? Köfteyi paylaşalım mı Duru?
Olur mu?
Bu senindi.
Hadi. Tamam, ben buradan alırım. Bakayım.
Ela nam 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 değil ama sosis yiyorum sana.
Hmm, hmm. Tamam. Nyam, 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 nyam. Hmm, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Al bakalım patlıcan.
Nyam, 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 nyam. Oo Duru, sen de belayı besliyorsun ya. Biri pizza yiyor, biri sosis yiyor, patlıcan yiyor. Bana hiçbir şey vermediniz ama.
Al bakalım.
Nyam, nyam. Oo, çok güzel olmuş ya.
Ben acı biber seviyorum, tamam mı?
Ellerine sağlık.
Sana acı biber vermeyeceğim.
Tamam tamam. Ay ben asla yiyemem acı biber.
Nam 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 nam.
Oo Duru, inanamıyorum ya. Nasıl yiyorsun acı biber öyle? Arkadaşlar siz yiyor musunuz acı biber? Ben asla yiyemem. Sen gerçekten çok güzel yiyorsun. Aferin sana. Ay ben de arkadaşlar birazcık da şuradan kaşık alayım. Kaşığımla makarna yemek istiyorum. Peynirli makarna. Hmm, çok severim.
Nam nam nam.
Bakın. Hmm, bayıldım, bayıldım. Sen ne yapıyorsun? Oo, üzüm suyu mu içiyorsun? Afiyet olsun. Ee, ben şimdi pizza yedim, köfte yedim, makarna yedim.
Nam nam nam.
Biraz doydum. Artık ne yapayım arkadaşlar? Kendime şöyle biraz meyve suyu koyayım. Duru'nun vişne suyu çok güzel oluyor. Şşt. Hmm, Duru'cum sana da koyayım mı meyve suyu?
Ben kendime koyalım. Aa.
İyi tamam. Ne oldu? Aa, bu bardağı mı istiyorsun? İyi tamam, hadi al al. Al tamam peki. Arkadaşlar Duru'yu gördünüz mü? Önümdeki resmen bardağı aldı ya pembe renkli olduğu için. Neyse ben birazcık da pasta yiyeyim.
Çünkü ben pembe rengi seviyorum.
Tamam canım tamam. Ben her rengi severim. Birazcık da elmalı turta. Hmm. Ay pizzamı yedim, köftemi yedim, makarnamı, pastamı, elmalı turtamı. Duru ya karnım çok şişti ya benim. Senin de şişti mi?
Yok daha bit bitmedi hemen bitmedi ki.
Oo, mayonez de sıkıyor. Şuna bakın ya. Gördünüz mü kızlar? Oo, vallahi ben de çok şiştim Duru. Ela da şişmiş Duru. Oo, daha ne yapıyorsunuz? Tatlı yedirecek misin kızlara? Hı? Bak bak bak.
Onlar yemeklerini bitirmedi.
Bitirmedi mi? Tamam, bitirince tatlı da yesinler. Hı?
Ay karnım şiş gibi şişti, davul gibi şişti ya.
Ay evet vallahi ben de çok şiştim Duru. Biraz şöyle uzanasım geldi benim.
Ay benim de.
Senin? O zaman ne yapalım? Şöyle biraz uzanıp keyif yapalım mı ya?
Önce tutalım bir.
Ha? Daha turta mı yiyeceksin?
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız? Duru kıtlıktan çıkmış gibi.
Sürekli yemek yiyor ya. Tontik olacak bu kız. Değil mi Duru? Ay garip garip sesler de çıkartıyor. Kız yeter yeter. Daha ne yiyeceksin? Davul gibi oldun. Oo bak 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 ayranı nasıl içiyor? Tatlının üstüne ayran mı? Ee, o nasıl bir iştah? <laughs> Evet arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi mangalımızı yaptık. Yedik, içtik, bir güzel de dağıttık. Kim toplayacak şimdi burayı?
İki.
İkimiz mi? Sen süpersin ya. Oo sen yatışa geçtin bile, sakın orada uyuma. Uyuma. Bak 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 bak. Kız uyuma. <laughs> Tatlım benim ya. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, uyansana. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, videolarımızın bildirimlerini açmayı, bize, Ela'ya, bebeklerimize, hatta bu uyuyan güzel, ay uzanamadım. Ay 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 uyuyan güzele yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Sayenizde her gün şu kadar şu kadar şu kadar şu kadar şu kadar büyüyoruz. Değil mi Duru? Duru. <laughs> Hadi bay bay yapalım anneciğim. Bay bay yapsana anneciğim. Kız. Arkadaşlar Duru uykuya geçti. Kaldı ki buralar bana. Ah ah bana kaldı. Analık ne yapalım. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.